Merhabalar, hepiniz Handanın Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir model paylaşacağız. Hep birlikte öreceğiz bu modelimizi. Şöyle de göstereyim. Hem çeyizlik hem de günlük kullanımda, ister hırkalarınızda, yeleklerinizde, her yerde kullanabileceğiniz güzel bir modelimiz. Şu şekilde de tutayım. Şimdi modelimiz, şöyle söyleyeyim. Her bir modelimiz 12 ve katlar üzerine kurulacak. Her bir modelimize 12 sayı gerekli. Artı 3 de yapabilirsiniz yan taraflara. 8 sıradan oluşuyor her modelimiz. 8 sıra sonra yer değişikliği yapacağız modelimizde. Bu düzlerin üstüne diğer modelimizi kuracağız. Şimdi ben size şöyle iki tane motif olarak, iki model olarak göstereceğim. 29 ilmek attım ben. İlk sıramı haroşa olarak dümdüz gideceğim. Daha sonra örnek kuracağım. Siz dilerseniz ister haroşa üzerine ister lastik üzerine de modelimizi kurabilirsiniz. Ben bir sıra düz olarak gittim. Haroşa olarak. Dediğim gibi ister haroşa ister lastik üzerinde yapabilirsiniz bu modelimizi. Ben bir sıra düz gittim. Şimdi direkt modelimize başlıyoruz. Modele başlamadan önce şunu da belirteyim. YouTube kanalıma abone olmak ücretsizdir. Her isteyen abone olabilir. Bana destek de verirseniz çok mutlu olurum. Şimdi başlangıç olarak modelimizi kenara alalım. Kafamız karışmasın. Başlangıç olarak ilk ilmeğimizi, bu ilk sıramız boş aldık. Ve burada bir tane ters ördük. Daha sonra bir tane düz ördük. Sonra bir artış yaptık. Şu iki ilmeği, eğer ki ilmekleriniz ters gelirse bu kesim işlemleri yaparken ilmeğinizin yerini şöyle değiştirebilirsiniz, yönünü. Bir tane kestim. 3 tane ters örüyoruz. Bir tane düz. 3 tane ters. Daha sonra soldan sağa iki ilmeği birden alıyoruz yine. İkisini de kesmiş oluyoruz. Burada sağdan sola, buradan soldan sağa kesim işlemi yaptık. Bir artırdık. Bir tane düz ördük. Yanında hemen bir artış daha yapıp yönünü değiştirdim. Bir kesme yapıyoruz. Buradaki modelimizi tekrar kuruyoruz. 3 tane ters, Bir tane düz, 3 tane ters ve burada yine soldan sağa doğru 2 ilmeğimizi aldık. Birlikte ördük. Burada kestiğim için bir tane artış yapıyoruz tabii ki. Bir tane artırdık, bir tane düz ördük ve ters olarak 2 ilmeğimi, yan ilmeklerimi ördük. Şimdi üçüncü sıradayız. Pardon, ikinci sıradayız. Düz geldik. Arka kısımdayız. Arka kısımda ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Görmüş olduğunuz gibi düz olan ilmeklerimizi düz, artırmalarla birlikte ters olan ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Burada 3 tane ters, şu yan ilmeklerimi düz olarak aldım. 3 tane ters, 3 tane düz, bir tane ters, 3 tane düz, 5 tane burada tersimiz var. Artırma yaptıklarımızla birlikte. Siz yönüne doğru zaten anlayacaksınız. Tersleri ters, düzleri düz olarak arka kısımlarını örelim. Son iki ilmeğimi düz olarak kapattım. Üçüncü sıraya geldik. Model kurulacak. Birazdan daha çok belli olacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve yan ilmeğimi yine ters olarak aldım. Burada yine bir düzümüz vardı. Bu düzü düz olarak ördüm. Burada artırdığım ilmeği yine düz ördüm. Yanında hemen bir ilmek artırıyoruz. Burada artırdıktan sonra sağdan sola doğru iki ilmeği birden aldık. Burada iki ilmeğimizi kesiyoruz. İki tane ters, bir tane düz, iki tane ters. Buradaki ilmeği yine soldan sağa keseceğiz. Fakat bu ilmeğimin yönünü değiştireceğim. Şu şekilde soldan sağa doğru kestik. Bir tane ilmek artırıyoruz. 3 tane düzümüz var burada. 3 tane ilmeğimizi düz ördük artırma ilmeğimize kadar. Bir tane artırdık. Burada yine sağdan sola doğru iki ilmeği birden alıyoruz. Kestik. 2 tane düz ördük. Bu ilmeğimiz zaten hep düz olarak çıkacağız. Yine 2 tane ters. Soldan sağa yönünü değiştireceğim yine.
İki ilmeği birden aldık. Bir tane artırma yaptık. Bu artırdığımızla diğer ilmeğimizi düz ördük. Kenar ilmeğimi iki tane ters olarak örüp üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü sırada yine arka kısımda tersleri ters, düzleri düz olarak sıra sonuna kadar gelelim. Bu artırdığımız ilmekler hep ters olarak örülecek arka kısımda. Dördüncü sıramızın da sonuna gelince ne yaptığımıza bir bakacağız yine. Son iki ilmeğimi düz olarak kenar ilmeklerimi bitirdim. Ve şöyle bir bakalım. Şimdi 5. sıradayız. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu yine kenar ilmeğimi ters. Burada 1, 2, 3 artırdığım yere kadar 3 tane düzümüzü ördük. Bir tane artırma yapıyoruz. Yine sağdan sola 2 ilmeğimizi birlikte aldık. Burada bir tane tersimiz var. Bir tane düz, bir tane ters. Kesme yerinde yine soldan sağa yaparken bu ilmeğim benim ters geliyor. Sizlerin de öyle geliyorsa ilmeklerinizi değiştirin. Şu şekilde düz bir, bakın burası zaten düz, ilmekler ters olmasın. Burada bir tane artırma yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördük. Tekrar bir artırma işlemi yaptık. Burada sağdan sola doğru bir tane kesme yaptık. Bir tane ters ördük. Bir tane düz ördük. Yine bir tane ters. Şimdi soldan sağa iki ilmeğimizi birden kestik. Yanında hemen bir artış işlemi var. 1, 2, 3 tane ördük. 2 tane de ters olarak kenar ilmeklerimi ördüm.
6. sıradayız. Yine terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak sıra sonuna kadar gidelim. Bütün ilmeklerimizi ters olanları ters, zaten ilmekler kendini gösteriyor. Yönüne doğru örelim. Arka kısımları biraz hızlı geçeyim. Zaten sizler bunu bilirsiniz. Ters olan ilmekleri ters, düz olanları düz. Son iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi 7. sıradayız. 7. sıramızda yine ilk ilmeğimizi aldık. Katını açtım sanırım. Örmeden aldık ilk ilmeğimizi. Kenar ilmeğimi tersine ördüm. Bakın burada yine bu ilmeklerimizi düz olarak artırma yerine kadar ördük. Burada bir artış yaptık. Bu iki ilmeğimizi sağdan sola kestik. Bir tane düz ördük. Bu sefer soldan sağa doğru yönünü değiştirip iki ilmeğimizi bir aldık. Burada 3 tane ilmeğimiz kaldı. Bir tane artış yaptık. Bu orta ilmeklerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz olarak ördük. Daha sonra bir ilmek artırıyoruz. Yine sağdan sola doğru iki ilmeğimizi birlikte ördük. Burada bir tane düzümüz var. Bu aradaki düz bütün model boyunca düz olarak gidecek. Burada yine modelin şu ilmeğimizin yönünü değiştirdim. Soldan sağa kestik. Bir artırdık. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim düz. Burası yani şurası şu ilmeğimizin tam orta yerine kadar yarısını yapmış olduk. Siz yeleğinizi yaparken tabii ki böyle devam edecek. Aynı buradaki gibi. Benim kenar kısmı olduğu için yarım oldu. İki tane kenar ilmeğimi ördüm.
Şimdi son 8. sıradayız. Bu 8. sıramızda şu kenar ilmeğimiz hariç bütün ilmekler artık ters. Yani çünkü şu aradaki hiç düzümüz kalmadı. Bütün ilmekleri 8. sırada ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Son 2 ilmeğimi de düz olarak ördüm ve 8. sıramız modelimizin ilk aşaması bitti. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi sadece bu ters yaptıklarımızı azalta azalta 3 tane ilmek kaldı ortadakiyle birlikte. Burasını fazlalaştırdık, burasını kestik. Şimdi modelimizi tekrar kuracağız. Yer değiştireceğiz bu sefer. 2 tane tersimi bir ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Şimdi burada şu ilmeklerimizi görmüş olduğunuz gibi ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu düz ördüğümüz ilmek şu ilmeğimizin yarısı, yani şu modelin yarısı bu kenarın üstünde olacağı için ilk ilmeğimizi düz olarak aldık. 3 tane ters örüyoruz. 1, 2, 3. 3 tersten sonra bu ilmeğimizi düz olarak aldık. Burada bir tane artış işlemi yapacağız. Şu ortadaki ilmeğimizi yer değiştirip şişimizin önüne getirelim. Şu şekilde. Burada bir artış yapıp bu iki ilmekle şununla birlikte artış yaptık. 2, bir de bu 3 ilmeği birden keselim. Bunun yeri değiştirmemizin sebebi bakın ortada en önde bu ilmeğimiz oldu. Üçünü birden kestik. Burada bir artış işlemi yaptık. Bir tane ilmeğimizi düz ördük buradaki gibi. Daha sonra 1, 2, 3 tane ters yaptık. Şimdi şuradaki modelimizi kuruyoruz. 3 ters yaptık. Bu arada bir tane düz, 3 tane ters, Bir tane düz. Bir artırma işlemi yapıyoruz. Buradaki öndeki ilmeğimizi yer değiştirip ön tarafa aldık. Bir artış yapmıştık. Bu iki ilmekle birlikte şu ilmeği de alıp üçünü bir tane bir kere de kestik. Yani şu kalan 3 ilmeğimiz vardı. Üçünü kestik. Bir artış yaptık. Bir düz ördük. 1, 2, 3 tane ters örüyoruz. Bir ilmeğimizi düz ördük. Son iki ilmeğimizi de ters olarak bitirdik. Yani buradaki modelimizi buraya kurmuş olduk. Sadece başlangıçta ilk belirgin ve şuradaki kesme olmadığı için, 3 tane kesme olmadığı için şurada keserek başladık. Fakat bu modelimizi kurarken bu 3 tane terslerin yanında birer tane düz var artık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir dahaki seferde kesmeye başlayacağız. İlk kurarken bir düz 3 ters, bir düz 3 ters, bir düz olarak kurduk. Şimdi ikinci sıradayız. Arka kısmı ne yapıyorduk? Tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. İlk ilmeğim düz. Bu yanda bir tane ters. 1, 2, 3 düz. 2, 3, 4, 5 tane ters. Yani düzleri düz, tersleri ters. Artırdığımız ilmekleri de ters olarak öreceğiz. Arka kısımlar hep bu şekilde. Şimdi bakın bu ön kısmımız nasıl belirgin oldu. Şurası zaten görmüş olduğunuz gibi şu modelimiz, yani şunu yerini değiştirdik. Şimdi ön taraftayız. Üçüncü sıradayız yine modelimizin. Yan ilmeklerim iki tane tersimi ördüm. Burada bir tane düzümüz var. Bu düzümüz şuradaki düz olarak çıkıyor. 1, 2 tane ters ördüm.
Soldan sağa iki ilmeğimizi yönünü değiştirdim yine. Soldan sağa yaparken hep ilmeklerimi değiştiriyorum. İlmeği kestim. Yani şurayı yapmış oldum. Kestim. Buradaki tabi yan kısımda olduğu için yarım. Burada kestikten sonra bir artış işlemi var. Her kesmenizin yanında bir artırma olacak mutlaka. 3 tane düz ördük. Bir artış yaptık. Hemen sağdan sola kestik bu sefer. 2 tane ters örüyoruz. Bir tane düz. 2 ters göstererek gidiyorum. Bu sefer yine ilmeğimizi değiştiriyorum. Soldan sağa ilmeğimi kestim. Buradan giderken önce artırıp sonra kesiyoruz. Modeli kapatırken kesip sonra artırıyoruz. 1, 2, 3 tane düz ördük. Bir tane artırma işlemi yaptık. Bir tane iki ilmeği birden aldım, kestim. 2 tane ters ördük. Bir düz örüp son iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Şöyle yine bakalım. Şimdi arka kısımdayız yine. Arka kısımları tersleri ters, düzleri düz olarak hızlı bir şekilde gidiyorum ben. Videomuz biraz uzun oluyor o zaman. Ben hemen şöyle hızlı gideyim. Zaten biliyorsunuz terslerimizi ters, düzleri düz olarak öreceğiz. Bazen telefonumuzdan galiba sabit durmadığın zaman puslu gösteriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince ekranı görebildikçe düzeltiyorum ama. Şimdi 5. sıradayız yine. Bakın modelimiz zaten buradaki yaptığımız gibi kurduktan sonra aynı işlemler oluyor. Yine gösteriyorum. Diğer modeli kurana kadar göstereceğim yine. 2 tane tersimizi ördük. İlk ilmeğim düz olarak aldım. Burada bir ters ördük. Model zaten kendini yine gösteriyor. Şu ilmeği yönünü değiştirdim. Soldan sağa kesim işlemini yaptım.
Burada bir artırma yaptık. Diğer ilmeklerimi bu kesme işlemine kadar düz ördük. Bir tane artırdık. Sağdan sola doğru kestim. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters. Yine soldan sağa şu ilmeğimin yönünü değiştirip ikisini birlikte kestik. Bir artırdım. 5 tane düz ördüm. Bir artırıyoruz. Burada yine sağdan sola doğru bir kesme yaptım. Bir tane ters, bir düz, son iki ilmeğimi de ters olarak kapattım. Şimdi bakın modelimiz zaten çıkıyor. Arka kısımdayız yine. 6. sıradayız. Ben hemen geçiyorum. Ben hemen geçtim. Arka kısmı tersleri ters, düzleri düz olarak ördüm. Şimdi yine ön kısımdayız. Bakın modelimiz bu şekilde yine ilerliyor. İki ilmeğimi ters olarak aldım. İlki boşaldım. Şu düz ilmeğim her zaman burada düz olarak gidecek. Bu iki ilmeğimi hemen bakın ters ilmeğim bitmek üzere ikisini birlikte soldan sağa kestim. Bir artış yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düzümüzü ördüm. Sonra burada bir artış yaptım. Sağdan sola yine kesim yaptım. Düz örgüyü ördüm. İlmeğimizi değiştirdim yönünü. Soldan sağa bir kesim yapıyoruz. Bakın 3 ilmek kalana kadar şu üçgen şeklimizi alıyoruz. Bir artış yaptım. 7 tane düzümüzü aradaki ördük. Şöyle bir artış yapıp sağdan sola kesim işlemi yaptım. Düz ilmeğimi ördüm. 2 tane ilmeğimi de ters olarak bitirdim. 7 sıramız bitti. Şimdi son sıramızda arkadan ne yapıyorduk? Bütün ilmekleri ters olarak gelelim. Görmüş olduğunuz gibi ikinci modelimiz de bitmiş oldu. Şimdi diğer modeli tekrar kurmayı göstereceğim. Şimdi buraya dikkatlice bakın. İki ilmeğimizi aldık. Şu ön ilmeğimiz, yani şunu kesiyor gibi bu iki ilmeğimizi önce bir Kestik. İkisini bir aldık. Şu ilk baştaki, yani şurayı yapmış olduk. Burada bir artış yapalım. Bir tane düz örüyoruz. 1, 2, 3 tane ilmeği ters ördük. Pardon. Bir tane kestik. Yani bu kesme işlemi şuranın orta yerini düşünün. Bir tane artırdık, bir düz ördük. 3 tane ters, bir tane düz. 3 tane ters, bir tane düz. Daha sonra bir artış yapıyoruz. Şu öndeki, ortadaki ilmeğimizi öne getireceğiz. Şu şekilde bir tane artırıp burayı yine üçünü birden kestik. Bir artış yaptık. Bir tane düz ilmek. Daha sonra 1, 2, 3 tane ters, bir tane düz. 1, 2, 3 ters, bir düz, bir artış yapıyoruz. Bu ilmeğimizin de ikisini buradaki böyle değil de şu ilmeği öne alacağız. Yine şu şekilde keseceğiz. Bir artış yaptık. İlmeğimizi tam çıkartamadım. Şu şekilde kestik. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Yani burada nasıl kurduysak buraya da aynı şekilde kurduk. Bakın şurada nasıl kurduysak buraya da yer değiştirerek aynı şekilde kurduk. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bu şekilde yer değiştirerek modelimizi devam ettirebilirsiniz. Bakın şu direkler buradaki direğin aynısı gibi olacak. Bu kenar yarım motif oldu. Şöyle düşünün. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Takıldığınız yerlerde yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.